Arkadaşlar hoş geldiniz Krypto Garage ekibinden. Almanya'dan size selamlar, gönülden candan selamlar. Size bugün bir tane yeni Telegram grubu tanıştırmak istiyorum ama bundan önce ilk diyeceğim şey bu tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece bilgi amaçlı bir e, video çektim sizlere, kısa bir video. yüz dolar bros. Yani yüz dolar bros. Buraya isteyen girebilir, riski seven girebilir, sıfırları seven girebilir. Görülmemiş, duymamış coinları burada görürsünüz. Binance'da olmayan da Binance'a belki girme ihtimali olan coinları da burada bulabilirsiniz. Tabii ki başka coinlar vardır da Gate nokta i o olsun, KuCoin'a da girmemiş ya da M X C gibi başka borsalara girmemiş coinları da buradan keşfetmeye çalışıyor arkadaşlar. Adminler her zaman size yardımcı, destekçi olacak. Buradaki coinlar tabii ki ilk önceden bakılıyor, seçiliyor, Telegram gruplarına giriyor. E, scam oldu mu olmadığına bakılıyor. Bunlar scam dediğimiz coinlar bizi çok acıttı. Bunlar e, tecrübe zamanından geliyor. E, buradaki coinlar tabii ki e, bazı YouTube'culara bakıp da seçiliyor. E, Türkiye'de tanınmamış YouTube, YouTube'cular çok dünya çapında. Amerika'daki olsun YouTube'cular, Almanya'daki olsun YouTube'cular, Avrupa'da olsun YouTube'cular, Çin'de olsun YouTube'culara. Onlara bakılıp da bakılıp da seçiliyorlar. E, sizlere tavsiye edilmiyor. Sadece bilgi amacında coinlar buraya sıralanıyor. Coinlara bakın, Telegram gruplarına gidin, roadmap'ini bakın, white paper'sına bakın. Kafanıza esiyorsa ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Zamanınızı aldığım için teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Sizleri burada görmekten seviniriz.